İlana bak ya.
Ne oldu oğlum? İş mi buldun?
Yok ama onun kadar önemli bir şey. Satılık kız.
İş aramaktan kafayı sıyırdı oğlan. Satılı kız olur mu be oğlum?
Neden satılmasın? Sen de zamanında bana elli kayme verip almadın mı? E belki sıkışmıştır adam. Yahu el kadar bebeleri satıyorlar.
Ya olabilir hanım. Ama bizim oğlana kim kız satar ya? Hem satsa bile biz nasıl alabiliriz?
Ya olsun baba, sen bir bak belki anlaşırız. Al bak.
Ver bakayım nerede?
Ya şurada.
Nerede bakayım?
Ya şurada.
Ha tamam tamam tamam. Meraklısına.
Hah işte o ben oluyorum.
Ver sus sen sus. otuz yaşında.
Yani işte ben de yirmi beş olduğuma göre idare eder ya.
Ver sus sana be. Kaportası sağlam. Dış görünüşü mükemmel.
Oh.
Hasarsız, çalışır vaziyette kız.
Hah.
Erika. Aa, ulan yoksa bu gavur mu?
Ya gavur mavur olsun canım, o da insan. Ne fark eder, ben artık evlenmek istiyorum ya.
Ee, gidelim bakalım o zaman. Belki fiyatta anlaşırız.
Buyurun.
Ee, biz gazetedeki ilan için gelmiştik.
Aa, bu saatte mi?
Hiç kimseler gelmeden biz gelelim dedik.
Bir dakika bekleyin lütfen.
Ah çok heyecanlandım ya. Of çok da güzelmiş anne.
Ay dur oğlum, bakalım fiyatta anlaşabileceğiz mi?
İnşallah.
Madem...
Baba, arabaya bakmaya gelmişler.
Ha.
Aa, bu saatte mi?
Kızım bu saatte mi?
Ay ne bileyim baba.
E tamam hadi gelsinler. Gelsin tabii gelsin.
Tamam.
Hadi satalım da gitsin. Sen üstü varlıklar hadi bakalım.
Buyurun, bekliyorlar. Hoş geldiniz.
Sağ olun, sağ olun kızım.
Buyurun lütfen. Hoş geldiniz amcacığım.
Efendim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Delikanlı hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Hoş
Hanımefendi hoş geldiniz, hoş
Hoş bulduk
bulduk.
geldiniz.
efendim, hoş bulduk,
Buyurun efendim, buyurun.
Efendim hoş bulduk.
hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Evet, biraz erken biz gerçi öğleden sonra diye şey yapmıştık ama sorun yok. Buyurun oturun. Ee, yani doğrusunu isterseniz biz daha kahvaltı bile etmedik. Ama hep beraber bir çay içelim, kahvaltıyı sonra yaparız yavrum. Hadi bakalım.
Tamam babacığım, hemen.
Heh.
Tamam. Kapıyı açan hanım kızımız mıydı?
Evet, kızımız, evet.
Evet, evet kızımız.
Bu da bizim oğlumuz.
İyi.
Efendim çikolatayı da size getirdik.
Ya bak bize mi getirdiniz? Ne zahmet ettiniz, ne gerek vardı?
Aman efendim olur mu? Adettendir.
Öyle mi?
Öyle midir Şerafettin?
Yok değildir ama demek ki bunların adeti. Ben ilk defa arabası, ben ne bileyim. Evet şimdi bakın, bakın. Benim malım çok kıymetlidir. Ben malıma çok kıymet veririm.
Hattuzatında ben de öyleyimdir. Çok kıymet bilirim. Hatta oğlum da öyledir.
Siz oğlana mı düşünüyorsunuz?
Herhalde tabii ki. E, bizden geçti artık.
Tabii tabii gençler için daha uygun. Yani yakından görün, bakın bir çiziği bile yoktur.
O belli oluyor zaten.
Ha, dış görünüşü mükemmeldir.
Vallahi aynı fikirdeyim. Yani mükemmelden de daha iyi maşallah.
Siz gördünüz galiba.
Evet, kapının önünde gördük. Maşallah.
Heh, gel kızım, gel canım. Buyurun.
Buyurunuz.
Buyurun efendim. Dikkat ettiyseniz öyle çakma bir tarafı yok. Orijinaldir her şey.
Evet evet çok güzel yani hiç yapma bir tarafı yok.
Evet.
Oğlum ayıp.
Canım neden ayıp olsun? Çocuk kullanacak nasıl onun için sormak da hakkı. Evet.
Vallahi beyefendi biz beğendik istiyoruz.
Evet, biz de vermek isteriz fiyatta anlaşırsak.
Anlaşırız anlaşırız.
İnşallah, inşallah, inşallah.
İnşallah ya.
Gazetede motor sıfırlandı diye yazmışsınız. Motor neden sıfırlandı?
E haliyle hanımefendi kullanla kullanla aşınıyor bu meret.
Ama gazeteye kız yazmışsınız.
<laughs> Kız yazmadım efendim, kız gibi yazdım. Şimdi kızla kız gibi arasında çok fark var.
Ya ona da razıyım da çok mu kullanıldı? Yani herkes mi kullandı?
Ah, herkes olur mu canım? Genelde ben kullandım.
Mi?
Ben öyle kolay kolay kimseyi bindirmem.
Sen mi? Sen mi bindin? Hiç utanmadın mı?
Niye utanacakmışım? Gayet de güzel bindim.
E, bu gavurlarda adet böyle herhalde. E kızım, babam bindi, sen hiç itiraz etmedin mi?
Aa, niye itiraz edeyim ki? Kendi malı istediği gibi biner. Hem ben babama çok güvenirim. Kurallara riayet eder, hor kullanmaz, ısıtmadan binmez.
Aa, sus sus, bari anlatma. Tövbe tövbe.
Vallahi kaymak gibidir. Anladın mı? Çok kahrımı çekti evladım. İstediğin kadar bas, bana mısın demez. Yani adamı yormaz, sarsmaz.
Ana, e başka vuruğu var mı?
Yok yok, vuru muru yok. Yalnız e, iyi bakacaksınız. Yağını suyunu ihmal etmeyeceksiniz.
Ha, tabii tabii ben bakarım, iyi bakarım. Yani bir eli yağda, bir eli balda olur. Değil mi anacığım?
Ay ne kadar şakacı çocuk.
Şakacıdır. Yani oğlum diye söylemiyorum ama pek şakacıdır. Sorma sahip olmasın ama gavur mu bu?
Bu evet, Amerikan.
Ha.
Öyle mi? Amerikan olması çok iyi. Bakarsınız Amerika'ya gideriz yani.
Ya.
Tabii, tabii. Aslında ben bunu satmam.
Hı.
Fakat devamlı binmek gerekiyor. Anlıyor musunuz? Yani bakıma çok ihtiyacı var.
Olsun, hiç mühim değil. Ben bakarım.
Ha, şimdi hani git gel Konya altı saat derler ya. He. Ben bir keresinde buna beş kere git gel yaptım. Ondan sonra ısınmadı bile.
Aa, anam bunlar iyice yalama olmuşlar. Kalkın anam gidelim gidelim.
Ya anacığım dur. Bu kadar kusur kadı kızında bile bulundur. Nereden bulacağız sıfırını?
Vallahi e, çok pahalı. Yenisi çok pahalı. O da bulursanız tabii. Bence yirmi beş otuz bin liradan aşağı değildir.
Peki siz kaça satıyorsunuz?
Vallahi ben bunu on beşe bırakacağım.
İyi vallahi.
Ya ben çok istiyorum baba. Ne olur alalım hadi.
İstiyorsan bir dene çocuğum. Bir git gel.
Ah. Yani <laughs> binebilir miyim?
Niye binemeyesin? Zaten denemeden alma. Bak bozuk diye geri getirirsen vallahi geri alma.
Madem izin verildi, Ben bir deneyeyim o zaman.
Ya dur kızım, getir anahtarları, sen de yanında ol. Oğlum vites kolu nerede biliyor musun?
Ha, evet efendim, biliyorum biliyorum.
Tamam. Hadi bakalım.
Hadi buyurun.
Yalnız fazla kökleme, yakarsın makineyi, motoru yakarsın. Hadi canım.
Tamam tamam oldu.
Hadi bakalım. Oğlunuz çok heyecanlı maşallah.
Ee, yirmi beş yıldır kadın eli değmedi eline.
E, kadın elinde ne alakası var?
Olmaz mı dünürüm? Biz yıllardır oğlumuza kısmet arıyoruz ama olmadı işte.
Ya affedersiniz de oğlunuzun kısmetinden ne alakası var bu konunun ya? He? Ne alakası var? Siz buraya araba bakmaya gelmediniz mi abi?
Ne arabası?
Ya Transam arabası ya.
Ne?
Transam, Transam otomobil.
Ya dalga mı geçiyorsun kardeşim? Biz buraya kız bakmaya geldik.
Kafam buluyorsun lan sen benden. Böyle kız mı bakılır?
Ulan sen bana kafa mı buluyorsun? Bak, bak ilan vermişsin. Satılık kız diyor.
Satılık kız Erika.
Ya sizin kızınızın ismi Erika değil miydi?
Hay anasının Erika'sının Amerika'sı lan salak karı. Ben kız gibi araba demiştim. Karı satılık kız yazmış. Lan hadi kız salak, siz keriz misiniz lan? Hiç parayla kız satılır mı?
Demek arabaydı bu.
Kız, kız. Oğlun nereye gitti?
E kızınızı denemeye.
Kız, o kızım.